Bugün sizlerle Backrooms'ta o yeşil yerin ne olduğunu göreceğiz şimdi. Biz aslında göremiyoruz ama kamera moduyla görebiliyoruz. Ama ben bu mod sayesinde gireceğim. Onun linkini hemen yani linkini paylaşırım ben. Şimdi gel yeşil odaya bakalım. Bu arada ben gezerken şey gördüm bir tane. Nerede? Heh, bir tane para var. Heh, şuraya gelip yeşil odayı bulalım. Nerede? Heh. Burada hiçbir şey yok. Bir de buna bu havada duruyor. Oğlum burada çubuk olup giremiyor muyuz ya? Çok saçma. Bence oyun güzel. İndirip deneyebilirsiniz. Backrooms'tan çıkacağım. Nerede? Bu Allah'ın postanesinde göremiyorum. Bak gel limon uşak. Şöyle bir bakalım. Bak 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 çakala bak. Oğlum nereye gidersek oluşuyor mu? Tamam gidelim. Gidelim hadi. Ben bir olmak kaldım. Ben uçtum. Allahu Ekber. Kalbimde gel koyuyor. Çüş lan bu ne? Ben var mı? Evet. Tamam. Bizim evin sahibi burada mı? Ev sahibi neredesin? Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evde bir bok yok. Abi burayı bile yer kaplamış.
Hayır, elmas attı. Çok sinirlendim. Aa, bitti. Şimdi elmas attı. Bak uçmayacağım. Abba uçmadım hiç. Neden kabul bana ekstra gelmiyor? Şuraya da belki girmem videosu yapacağım. Buralara gireriz. Ben altına koyayım. Abo bu ne lan? Bir şurada bir burada bir burada, bu ne? Ne yapıyorsun köpek? Abi sen anahtarı nereden çıkıyorsun? Lan anahtarı nereden çıkarıyorsun? Ha, burası var. Aslında burası yok arkadaşlar. Görünmez blok var. Ve bunun üstüne girebiliyorsun. Lan uçtum yanlışlıkla. Arkadaşlar biliyorsunuz beta onların beta sürümünde burası kırık. Burada bir şey yok. Eski sürümde burası var. Aga be. Nereden çıkan ipucunu kapatayım, sizi rahatsız ediyor. Ama ne yapayım? Nereye gidiyorsunuz? Nasıl yapalım da? Buraya gidelim. Arkadaşlar şurada gizli emoji var.